Anda Çimkent'te kar düştü. Gördüğünüz gibi. Bugün başladı yavaş yavaş yağmaya. Ben de şimdi dişlerimi çektirmeye gidiyorum. Yaptırmaya gidiyorum. Allah nasip ederse bugün dişimiz takılacak. Ve bundan kurtulacağım. Evet. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş kar yağmaya başladı. Arkadaşlar, lütfen videolarımı izleyiniz. Videoları посмотри, пожалуйста. Время надо, время хочу. Sizlerden ödünç, пожалуйста. Хорошо. Bakın. Çimkent'te ilk kar düştü. Ve ben bunu sizlerle paylaştım. İşte burası bizim enfes restoranımız. Evet. Bir canlı yayınımı da burada bitiriyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları.